Merhaba arkadaşlar, ben Okul Çiçeğim'den Gökçe. Yine e, tek ben varım. E, Hande ve Alp gitti. E, ben de bir video çekmek istedim. E, film çekerken nelere dikkat etmeliyiz ve daha güzel nasıl filmimiz güzel olabilir? Yani kamerayla falan, tabletle çekenler için, telefonla çekenler için söylüyorum bunu. Tamam, o zaman başlıyorum. Öncelikle film çekerken sesinizin gür olmasına ve sessiz bir yerde çekmeye dikkat edin. Ve e, gerçekmiş gibi yapmak için de diyelim bu bir kamera. Yakınlaştırın, uzaklaştırın, alttan çekmeye başlayın, sonra üst, üstten çekmeye başlayın. Üçüncü, üçüncü olarak da e, ışık açık yapın mümkünse. Çünkü ışık kapalı olduğunda e, pek gözükmüyor, bulanık kötü gözüküyor. O yüzden e, ve son olarak da neye dikkat etmeliyiz? Son olarak da düzene dikkat etmeliyiz. Her şey ayarlandı mı diye. Ben mesela yeni videoları çekiyordum eskiden. E, ayarlandı mı, her şey oldu mu diye e, bakmamıştım. Sonra e, göndermiştim. Sonra bir baktım yani olmamış, çok kötü olmuştu ya. O yüzden bunlara dikkat edelim video çekerken. E, abone olmayı, beğenmeyi ve bu tuşa basmayı unutmayınız. Yani beğenmeyi, yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.